Bir sözcüğü tek anlamında mı ve yerine sayma sayıları getirebiliyor muyum? Sınava 2 saat kaldı, 4 saat kaldı, 5 saat kaldı. O halde buradaki bir sözcüğü sayı sıfatı olacak. Beni görmeye bir o geldi. Bir o derken buradaki bir sözcüğü yerine sadece ifadesi gelebildiği için edat yani ilgeç olarak kabul edeceğim. Peki dostlarla da yollar ayrıldı bir bir. Ayrıldı fiil. Nasıl ayrıldı? Bir bir. Bu sefer arkadaşlar ikileme oluşturdu. İkileme olup durum belirttiğinde ne oluyordu? Zarf yani belirteç olacak. Bu nota arkadaşlar dikkat edelim. Soru sıfatlarına geldik. Soru sıfatları. İsimleri soru yoluyla belirten sıfatlar olacak. Şimdiye kadar sıfatları bulurken arkadaşlar nasıl sorusu, hangi sorusu, kaç, kaçıncı, ne kadar ya da hangi gibi ifadeler yani soru sözcüklerini kullandık. Aynı şekilde cümle içerisinde bu soru sözcükleri eğer bir isimden önce geliyorsa ve soru oluşturulmuşsa ben bunlara soru sıfatı diyeceğim. İki şekilde bunları çözeceğiz. Birincisi soru sözcüğünün isimden önce gelmesi gerekiyor. İkincisi ben soruya cevap vereceğim. Soruya cevap verdiğimde herhangi bir sıfat çeşidi ortaya çıkıyorsa o zaman soru soru sıfatıyla sağlanmıştır diyeceğim. Örneklerimize bakalım. Hangi öğrenci çalışkandır? Birinci yöntem neydi arkadaşlar? Öncelikle şunu bulalım. Hangi ifadesi soru sözcüğü mü? Çünkü soru sorulmuş. Peki öğrenci isim. Hangi ifadesi isimden önce gelmiş mi? O zaman şuradaki hangi sözcüğü soru sıfatı olur. İkinci yöntemim neydi? Cevap vererek gideceğim. Hangi öğrenci çalışkandı? Hangi ifadesi yerine bu öğrenci çalışkandır. Bak cevap verdim soruya. Cevap verirken arkadaşlar sözcüklerin tamamını kullanmam gerekiyor. Sadece soru sözcüğün yerine farklı ifadeler getirebiliyorsun. Öğrenci isim. Hangi öğrenci? Bu öğrenci. İşaret sıfatı. Dikkat ederseniz arkadaşlar şuradaki soru sözcüğün yerine bir sıfat çeşidi geldiği için o halde soru neyle sağlanmıştır? Soru sıfatıyla sağlanmıştır. İkinci sorumuza bakalım. Kaçıncı kitabı bitirdin? Kaçıncı ifadesi isimden önce geldiği için kaçıncı ifadesine ben ne diyeceğim? Soru sıfatı diyeceğim. Peki soruya cevap vererek gidelim. Şu şekilde altıncı kitabı bitirdim. Kitap isim.
Kaçıncı kitap? Altıncı kitap. Peki bu sıra sayı sıfatı değil mi arkadaşlar? O halde kaçıncı ifadesinin yerine bir sıfat çeşidi geldiği için kaçıncı ifadesine ben ne diyeceğim? Soru sıfatı diyeceğim. Ne gün geleceksin? Gün isim. Peki ne sorusu isimden önce gelmiş mi? Gelmiş. O zaman soru sıfatı. Cevap vererek gidelim. Bugün ya da şöyle diyelim. Şu gün geleceğim. Gün isim. Hangi gün? Şu gün. İşaret sıfatı. Sınıfa kaç kişi geldi? Geldi. Peki kişi isim. Kaç ifadesi isimden önce gelmiş mi? O zaman soru sıfatı. Cevap vererek gidelim. Sınıfa 6 kişi geldi. 6 kişi geldi. Kişi isim. Kaç kişi? 6 kişi. Sayı sıfatı. Yani kaç ifadesinin yerine bir sıfat çeşidi geldiği için soru sıfatla sağlanmış diyeceğiz. Nasıl bir araba aldın? Nasıl ifadesi zaten isimden önce geldiği için yine soru sıfatı diyeceğim. Ama cevap vererek gidelim. İyi bir araba aldım dedim. Araba isim. Nasıl araba? İyi araba. Nasıl ifadesinin yerine iyi sözcüğü geldi. İyi sözcüğü de burada niteleme sıfatı olduğu için nasıl ifadesini artık ben ne diyeceğim? Soru sıfatı diyeceğim. Peki şurada bir notumuz var arkadaşlar. Cümlede eğer mı mi soru edatı varsa soru mı mi edatıyla sağlanmıştır. Örnek, sınıfa kaç kişi geldi dediğimde kişi isimdi. Kaç sorusu isimden önce geldiği zaman buna ben ne diyordum? Soru sıfatı diyordum. Sıkıntı yok. Peki şu şekilde sorulmuş olsaydı sınıfa kaç kişinin geldiğini biliyor musun? Burada arkadaşlar mı mi soru edatı olduğu için soru ne ile sağlandı? Soru ne ile sağlanmış? Mı mi soru edatıyla sağlanmıştır. Peki cümlede soru sıfatı var mı? Soru sıfatı var arkadaşlar. Ama soru ne ile sağlanmış? Mı mi soru edatıyla sağlanmış. Geldik son olarak arkadaşlar sıfatlarda yapı. Basit yapılı sıfatlar, türemiş yapılı sıfatlar ve birleşik yapılı sıfatlar şeklinde sınıflanıyor. Basit yapılı sıfat demek yapım eki almamış sıfatlar demektir. Kitap isim. Hangi kitap? Bu kitap. Herhangi bir ek almadığı için ve yapım eki almadığı için bu sözcüğün ne oldu arkadaşlar? Basit yapılı sıfat. Bakın sıfat çeşidi bakımından işaret sıfatıdır. Ama yapısı bakımından basit yapılı sıfattır.
Elbise isim. Nasıl elbise? Güzel elbise. Niteleme sıfatı. Sıfat çeşidi bakımından niteleme sıfatı. Peki yapısı bakımından herhangi bir yapım eki almadığı için basit yapılı sıfat diyeceğim. Türemiş yapılı sıfat işte arkadaşlar yapım eki almış sıfatlardır. Düzenli çocuk, çocuk isim. Nasıl çocuk? Düzenli çocuk. Sıfat çeşidi bakımından niteleme sıfatı. Aynı zamanda yapım eki aldığı için yapısı bakımından ne oldu? Türemiş yapılı sıfat. Bereketli toprak, toprak isim. Nasıl toprak? Bereketli toprak. Niteleme sıfatı. Yapım eki de aldığı için türemiş yapılı sıfat diyeceğiz. Bencil insan, insan isim. Nasıl insan? Bencil insan. Sıfat çeşidi bakımından niteleme sıfatı. Ben ifadesine cil eki getirilerek yapım eki almış oluyor. Türemiş yapılı sıfat diyeceğim. Birleşik yapılı sıfatlara bakalım. Birleşik yapılı sıfatlar kendi içerisinde arkadaşlar iki başlık altında inceleniyor. Şimdi anlamca kaynaşmış birleşik sıfatlara bakalım önce. Birkaç insan derken insan isim. Kaç insan? İnsan birkaç insan. Şuradaki birkaç sözcüğü sıfat çeşidi bakımından belgisiz sıfattır. Ama yapısı bakımından bir ve kaç sözcükleri bir araya geldiği için birleşik yapılı sıfat diyeceğim. Biraz yemek aldım. Yemek isim. Ne kadar yemek? Biraz yemek. Sıfat çeşidi bakımından belgisiz sıfat ama yapısı bakımından bir ve az sözcükleri bir araya geldiği için birleşik yapılı sıfat diyeceğim. Kurallı birleşik sıfatlarımıza bakalım. Kurallı birleşik sıfatlar arkadaşlar çoğu zaman karşımıza gelir. Birinci yöntemim arkadaşlar önce elimde bir sıfat tamlaması olacak. Ve ben bu sıfat tamlamasına l, li, s, siz ekleri ekleyerek başka bir isme bağlayacağım. Örneklerimize bakalım. Başlık isim. Nasıl başlık? Kırmızı başlık. Şurası niteleme sıfatı. İsim ile sıfatı bir araya getirdiğimizde arkadaşlar şurası artık ne oldu? Sıfat tamlaması oldu. Sıfat tamlamasına lı, li eki getirdim ve başka bir isme bağladım. Kırmızı başlıklı kız. O halde bunun tamamı ne oldu? Kurallı bileşik sıfat oldu. Elbise isim. Nasıl elbise? Güzel elbise. Niteleme sıfatı, isim ile sıfatı bir araya getirdim.
Ve buna l, li ekini ekleyerek başka bir isme bağlıyorum. Güzel elbiseli adam. O zaman ne oldu arkadaşlar? Kurallı bileşik sıfat oldu. Bu birinci yöntem. Yani kurallı bileşik sıfatlardan birincisi ne yapıyoruz? Sıfat tamlamasına lı, li, sı, siz eklerini getirerek başka bir isme bağladım. İkincisi ise arkadaşlar diyor ki sıfat ve ismin yeri değiştirilir. İsme iyelik eki getirilerek başka bir isme bağlanır. Nasıl olacak bakalım. Şimdi açık el derken el isim. Nasıl el? Açık el. Şurası niteleme sıfatı oldu. Bakın sıfat açık, isim ise eldir. Yer değiştiriyorum. El ile sıfatın yerini değiştirdim ve isme iyelik eki getirdim. Eli açık adam. Ya da kırık kanat diyorsun. Kanat isim. Nasıl kanat? Kırık kanat. Şurası sıfat. Yine ters çevirdik. Kanadı kırık kuş. Şurada arkadaşlar isimle sıfatın yerini değiştiriyoruz. İsme iyelik eki getirerek başka bir isme bağladığımda buna ben ne diyeceğim? Yine kurallı birleşik sıfat diyeceğim. Evet arkadaşlar, sözcük türlerimizden bu videomuzda isim ve sıfatlar konusunu ele almış olduk. Hepinize başarılar diliyoruz.